Sandhya Soorajla konuşmak için ayağı burkulmuş numarası yapar. Sooraj, Sandhya ile konuşmuyor, adeta trip atıyordur. Sandhya odadan çıkar ve yalandan yere düşüp "Aa" diye bağırır. Sandhya'nın sesini duyan Sooraj hemen Sandhya'nın yanına gider. Sooraj Sandhya'nın yanına gider, eğilir. Sandhya Soorajla konuşmaya çalışır. Sooraj, Sandhya'yı kucağına alıp odaya doğru yol alır. Bu sırada Mina gelin onlara bakıyordur. Sooraj, Sandhya'yı yatağa koyar. Sandhya korkup geriye çıkar. Ardından Sooraj kapıyı kapatırken Sandhya hemen kendi yatacağı yere yatar, üstünü örter. Sandhya çok korkuyordur. Sooraj da bunu görür. Ama bir şey yapmaz ve Sooraj da yatağına yatar. Sizce Sooraj neden Sandhya'ya karşı bu kadar öfkeli? Neden Sandhya'yı dinlemiyor? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bu tarz kısa özetler için kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.